Efendim öncelikle 2019 yılındaki bu seçimlerin analizini, değerlendirmesini, bir seçim geçirdik çünkü. Genel anlamda yapmanızı istirham etsek nasıl değerlendirirsiniz?
Cenab-ı Hak hayırlı eylesin. Yine genel seçimde olduğu gibi mahalli seçimlerde de ittifaklar söz konusu oldu. Yani şimdi öyle partiler var ki bunlar ideoloji partisi, fikir partisi. Bir partiyle beraber oluyor, özelliklerini kaybediyor. Efendim, bu şekilde seçim yapmanın da bir manası olmuyor. Eğer siz o parti iseniz, yani seçilenler efendim bu ittifak adına seçiliyorsa tabanlı size o manada oy vermiyor. Yani o temsil ettiğiniz düşünce itibarıyla oy almıyorsunuz. Orada iktidara gelmek, söz sahibi olmak için oy alıyorsunuz. Efendim, mesela Milliyetçi Hareket Partisi ideolojik partidir. Bir fikir partisidir. Ya bu ittifakta böyle bir şey özelliği kalmıyor. Ama bunu vatandaş pek anlaması mümkün değil. Peki milliyetçilik hareketi Türkiye'de kaldı mı? Bana göre kalmadı. Niye? Onu temsil eden siyasi bir hareket var. Bu harekette ittifakla özelliklerini kaybetti. Yani bu parti olması gerektiği özelliklerini kaybetti. Yani bu misalleri çoğaltabiliriz. Onun için hele mahalli seçimlerde ittifakın ortaya çıkması tamamen bir menfaat hesabıyla sonuçlanan bir neticedir. Bunu ben şahsen doğru bulmuyorum. Yani ülkenin ihtiyacı buna değil. Eğer ideolojiyi temsil eden bir parti varsa o ideoloji adına hareket yapılmalı ki seçilenler de o niyetle, o maksatla artık mahalli seçim olur, genel seçim olur, icraatlarını hayata dökerler. Böyle bir şey yok. Ben bunu görmüyorum ve bunun behamahal bir an evvel amelde ortaya çıkması gerektiğini ifade ediyorum. Şimdi Bağımsız Türkiye Partisi açısından biz bu siyasi değerlendirmeyi yaparsak 2015 yılı itibarıyla biliyorsunuz 1 Kasım'da bir seçim yapılmıştı.
Bu seçimle bugünkü seçimi mukayese ettiğimiz zaman arada 336 kat Bağımsız Türkiye Partisi daha fazla oyunu arttırdı, aldı. Şahsen ben bunu beklemiyordum. Vatandaşa da bunu devamlı anlatıyorduk. Yani bu işi bilen biziz. Siz bu işi bilmeyen adamları tekrar tekrar gündem ediyorsunuz. Genel seçimse iktidara taşıyorsunuz. Mahalli seçimse işte belediyeye taşıyorsunuz. Beklediğiniz icraatları kimse yapamıyor. Yapması da mümkün değil. Şimdi beklenilen icraatlarını ekonominin düzelmesi. Yani bugün Türkiye ekonomide çökmüştür. Kim ne derse desin. Ekonomide çöküşü olan, bu Türkiye'yi ayağa kaldıracak olan, ekonomide görüşü olan, tezi olan partinin olması lazım. Ben Türkiye'yi genelde tanıyan bir arkadaşınızım. Böyle bir tezi olan bir parti yok, bir şahıs yok bizim dışımızda. Biz bunu diyoruz, gene gidiyor eski oy verdiği partilerine oy veriyorlar. Aynı insanlar tekrar tekrar seçiliyor. Peki icraatları ne? Sıfır. Hiçbir şey yok. Bir defa seçsen ne olur, 100 defa seçsen ne olur? Yani tekrar seçmenle bunların icraatlarının ortaya çıkması mümkün değil ki. İcraat bilgiyle, ilimle ortaya çıkar. Bunlar bunu bilmiyorlar. Kısaca şunu demek istiyorum. Yani işi bilen insanlara biz imkan tanımalıyız ki ülke bir noktaya gelsin, ekonomi düzelsin. Ha şimdi bu seçimde efendim Bağımsız Türkiye Partisi 336 kat daha oy aldı. Ve gerçekten bu hakikaten büyük bir gurur kaynağı, sevinç kaynağı. Peki ne olacak? Bazı büyük şehirlerde 15 kat, 20 kat, 36 kat. Muş'ta mesela hiç beklenmedik. Oylar alınmış. 33 kat oy alınmış. Şimdi bunlar çok güzel şeylere alamet. Ha biz belediyeyi kazanmasak bile o belediye bizden çare istediği zaman ben ona veririm. Yani onun o bölgeyi kalkındırması için gerekli olan her türlü şeyde yardımını yaparım. Niye? Çünkü oranın insanı beni unutmadı. Bize sen gel bu işi yap dedi. Ama gücümüz yetmedi bizim. Yettiği kadar da ha şimdi benim gücüm yetmiyor ama Orada kazanan arkadaşa da destek olmamız lazım. Bu arkadaşlar tamamen tarafsız davranıyorlar. Ülkenin, milletin, devletin, mahallin kazanmasını istiyorlar der, yola çıkarız, çıkılır. Şimdi böyle bir durum var. Mesela Bağımsız Türkiye Adana'da, Ankara'da, Kahramanmaraş'ta, Aydın, Balıkesir, Bursa, Denizli, Erzurum, Muğla, Osmaniye, Yozgat, Şanlıurfa, Samsun, Artvin, Malatya, Konya, buralarda Kırklareli, Kayseri, yani vilayetlerde 40 kat, 50 kat
Çok ciddi artışlar.
artışlar ortaya çıktı. Tabii bu da şimdi bizi umutlandırdı. Ama milletimiz şunu bilmesi lazım. İttifak edenlere oyunu vermesin. Niye? Ya onların yapacağı bir şey yok. Zaten genel seçimde onlara veriyorsunuz. Bu mahalli seçimlerde de onlara verirseniz bu işin hiçbir faydası olmaz. Nitekim göreceksiniz. Hemen seçim sonrası müthiş zamlar başladı. Neydi? Elektrik zammı bilmem %37 kat. Ya bunu millet karşılayabilir mi? Ama milletin yanlışı. Yani milletin yanlışı. Neden milletin yanlışı? Harcamalarına karşılık olabilmesi için bu zamların da yapılması lazım. Benzine, mazota, efendime söyleyeyim, elektriğe, sigaraya, şuna buna bütün zamlar geldi ve gelecek. Böyle de kalacak değil. Binaenaleyh o zaman çok iyi düşünerek kim bu işi yapabilir? Onu iktidara taşıması lazım. Onu yönetime taşıması lazım. Biz de bu işi Allah'ın izniyle çok iyi yapabilen bir kadroyuz. Efendim, eğer bu kadroya yetki verilirse ülke beklediği hizmeti görebilir ve birçok değil bütün hizmetlerini bulabilir. Eğer mesela bir vilayet, bir ilçe bir şey yapmak istiyorsa o programı olan, çalışma programı olan partiye, yani Bağımsız Türkiye Partisi'ne yetki vermesi, onu donanımlı hale getirmesi, bütün bu hizmetleri görmesi gerekir ki, yani yapılması gereken de budur. Allah milletimizi bu konuda hem ayıktırsın hem destek olmasına vesile olsun diyorum.
Şu anki gündemde de bu hassasiyet üzerine bir beyanda bulunmak ister misiniz efendim?
Tabii Türkiye'nin asıl meselesi birliktir, beraberliktir.
Zaten 80 öncesinde bunu darmadağın ettiler. Türkiye az da az kalsın bölünecekti. Düşünebiliyor musun? Vatandaş evde iki çocuk var. Abisi küçük kardeşine, küçük kardeşi abisine itimat edemiyor. Anne evladına güvenemiyor. Baba oğluna güvenemiyor. Böyle bir ülkede huzurun olması mümkün değil. Onun için bize ilk lazım olan husus birliktir, beraberliktir. Hep beraber bütün meseleleri önümüze koyup aşmasını bileceğiz. Birliğimizi, beraberliğimizi temin edeceğiz. Bu asıl meseledir. Evet. Şunu da özetle ifade edeyim de Bağımsız Türkiye Partisi bugüne kadar koyduğu projeler istikametinde taltif görmedi. Yani önünü açan olmadı. Onun için biz de bekledik. Ne yapacağız diye. Ben işte siyasetten vazgeçiyorum. Geçiyordum. Ama bu sonuçları görünce ümit var oldum. Sen kalkıyorsun A partisini tekrar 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 gündeme getiriyorsun. Belediye elindeyse tekrar veriyorsun. Ya bunun yapacağı ne var ki tekrar onu oraya taşıyorsun? Genel seçim oluyor, devleti ona teslim ediyorsun. Tekrar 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 devleti teslim ediyorsun. Ne yapıyor? Hiçbir şey. Şikayet ediyorsun. Bu şikayet etmeye hakkın yok. Niye? Onu oraya getiren sensin.
Tekrar tekrar.
Yani tekrarlanarak bu insanları bu mevkilere taşımak doğru bir iş değildir. İlk defa bu seçimde bazı kardeşlerimiz doğru bir adım attılar. Şimdi ısrarla bu adım takip etmeleri, arttırmaları lazım. Hem mahalli seçimlerde il ve ilçeleri kurtaracağız, hem de genel manada ülkeyi kalkındıracağız. Bu da kimsenin kuşkusu olmaz. Bu işi bilen biziz. Ben bu işi dünyada en iyi bilen kardeşinizim. Bunu bütün iktisatçılar söylüyor. Okuyun bakın. Bunu diyebilirim.